Yaşar Kemal, Türk edebiyatının önde gelen isimlerinden biridir. 1923 yılında Osmaniye'de doğan bu usta yazar, asıl adı Kemal Sadık Gökçeli'dir. Türk hikayeciliğinin ve romancılığının zirvesine çıkan Yaşar Kemal, başta İnce Mehmed olmak üzere birçok önemli eseri ile edebiyat dünyasında kendine sahip. Yaşar Kemal'in eserlerinde genellikle Anadolu'nun sıcak topraklarına, köy yaşamına ve insan ilişkilerine odaklanması, onu benzersiz kılan özelliklerden biridir. Eserlerindeki derin anlam, okuyucularını hikayelerin içine çekerken aynı zamanda Türk kültürüne ve tarihine dokunarak zengin bir okuma deneyimi sunmaktadır. Türk edebiyatının büyük ustası Yaşar Kemal'in eserlerini keşfetmek, Anadolu'nun gizemli atmosferine dalmak isteyen okurlar için unutulmaz bir macera sunar. Yaşar Kemal'in kitapları, kendine has üslubu ve derin düşünce yapısıyla edebiyat tutkunları arasında önemli bir yere sahiptir. Eğer siz de Türk edebiyatının bu usta ismini keşfetmek ve onun eserlerinde unutulmaz bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız, Yaşar Kemal kitapları sizin için ideal olabilir. Onun kaleminden çıkan her satır, sizi Anadolu'nun mistik dünyasına çekecek ve Türk edebiyatının zirvesinde bir yolculuğa davet edecektir.